Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir kart açılış videosuyla sizlerleyiz. İlkini çok beğendiğiniz için Brawl Stars 7. ve 8. serinin ikinci kart açılış videosunu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu videonun ilkini çok beğendiniz ve çok güzel like attınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize bu like'larınızdan dolayı. Dilara ablanızla beraber bu sefer ikincisini açıyoruz. Bakalım bunun içinden hangi özel kartlar çıkacak? Neler çıkacak? Hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutu henüz açılmadı.
Yoğun istek üzerine 7 ve 8.
Açık değil. Evet.
seriyi tekrar açacağız.
Çok istediniz. Bu serinin ikincisini istediniz.
Bu sefer buradan açalım bak. Tamam.
Sen ne diyorsun?
Bence buradan böyle bir tane alalım böyle. Değişiklik olsun.
Tamam. Hadi bakalım neler çıkacak.
O zaman çok mu şey olur? Bence güzel olur.
Çok yavaş olur ama.
Oo, kartı biraz soluk gibi değil mi? Niye böyle soluk ya?
Yo.
Seninki nasıl? Burası.
Ha, orası evet biraz soluk.
Değil mi? Burası biraz soluk.
Evet arkadaşlar, dörtlü kart Nita ve Sprout çıktı.
Sandy, El Primo, dörtlü kart, Carl, Mortis, Blue, Frank. Şöyle arkadaşlar. Kart gayet renkli. Ama burası biraz soluk. Sanki bunu diğer kartlarımız daha canlıydı.
O özel kart çıktı arkadaşlar. Bakın Gold Shelly çıktı.
Buraya dökeyim ya. Böyle zor mu oldu?
Dök dök böyle olmayacak yani.
<laughs> Oo.
7. ve 8. serinin kartlarını açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar yine açana kadar kollarımız kırılacak.
Evet.
Mesela Brock'unki Hot Rock, Piper'ınki Pink, Barley'ninki Bakesal.
Bak. Bak burada da var, gördün mü?
Bakesal.
Ha. Pastacı Barley o.
<laughs> Çok çirkin duruyor. Burada artık Joker çıkartmıyorlar arkadaşlar kartlarda.
Evet, iki kutu aldık. Bunun ön iç taraflarını parlak yapmışlar.
Artık Joker yazmıyor.
Bu kartlar biraz farklı olmuş. Arka tarafları biraz mat bir renk olmuş arkadaşlar. Işıktan dolayı değil.
Evet.
Ön tarafları yani gerçek yerler de çok parlak olmuş nedense.
Işıktan dolayı değil. Yani arkadaşlar normalde niyeyse böyle bir açık olmuş. Yani bunun daha önceki açtığımız 7. serinin buraları daha kırmızı canlıydı. Şimdi biraz da böyle turuncumsu gibi değil mi?
Evet. Oo, Holiday Pen. Gördün mü?
Aa, bak, aa, çok güzel.
Tatilci Pen. Çok güzel.
Ben Pam'in o haline bayılıyorum. Mayosu çok güzel. Arkadaşlar bugün 7 ve 8. seride bana sürekli aynı kartlar çıkıyor. Bu herhalde 4. aynısını çıkarttım kocaman kutuda.
Evet, 7. ve 8. de bir tane daha özel kart çıktı. Gold Shelly çıktı arkadaşlar bunda.
Ama bana özel kart çıkmadı daha ya.
Bakalım başka hangi özel kartlar çıkacak.
Sandy'nin şöyle göstereyim size.
Bir tane daha Gold Shelly çıktı. Çok şanslıyım.
Sandy'nin arkadaşlar iki kostümü de çıktı böyle. Şöyle. Ben mavili kostümünü beğeniyorum Sandy'nin. Siz hangisini beğeniyorsunuz?
Evet, kart açılışımız hızla devam ediyor arkadaşlar. Bu videoya sizden süper bir like bekliyorum. Eğer hala abone olmayan varsa lütfen aşağıdaki butondan abone olmayı unutmasınlar arkadaşlar.
Nani var, B var, Leon var, Barley var.
Önünü parlak yapmışlar, arkasında parlak yapsalarmış keşke, güzel olur.
Evet. Ama bundan önceki kartların arkaları daha canlıydı. Niye böyle anlamadım. Çok fazla aynısı çıkıyor.
Mürekkebi yetmemiş şey.
<laughs> Kartuş yetmiyor.
Oha, bir tane daha gold seri çıktı. Artık başka özel seri çıksın ya. Özel kart çıksın.
Aa, bana da çıktı.
Ne çıktı?
Shelly Gold.
Hep gold seri çıkıyor ya. Aa, Silver El Primo. Gümüş El Primo çıktı.
Ha bak, o kadar işten istedim.
Farklı bir şey çıksın. Geçen seride de bu ikisi çıktı. İyi de geçen seferkinde.
Bak bunun da bu kıyafetini çok seviyorum Jack'in. Şunu. Değil mi? Bu kıyafeti çok hoş değil mi?
Aynen. Nani çıktı arkadaşlar. Kırmızı büyücü Barley çıktı.
Rosa'ya hiç kıyafet gelmiyor ya. Değil mi?
Bilmem, hatırlamıyorum.
Rosa'nın hiç öyle farklı, öyle ilginç kıyafeti yok. Değil mi arkadaşlar? Sizce Rosa'ya nasıl bir kıyafet gelmeli? Bence Rosa hani üzerine bak, nerede Rosa? Rosa'nın hani üzerine şöyle şeyler var ya arkadaşlar. Bence Rosa'ya ne yakışır biliyor musunuz? Buradan beni Brawl Stars yapımcıları duyuyorsa bal kabağı harika olur.
Huu!
Bal kabağı yapsınlar Rosa'ya.
Süper. Gold Leon çıktı ilk defa.
Aa bakayım.
Mükemmel. Özel kartlardan Gold Leon çıktı arkadaşlar.
Evet, Gold Leon.
İnanılmaz. Vay be.
Bana sürekli aynısı çıkıyor ya.
Bana özel kartlardan bayağı çıktı.
Sen de çıkıyor sürekli. Bana sürekli sen de çıkıyor.
Mortis.
Şöyle arkadaşlar.
Sana da özel kart çıktı bak. Ama ilk defa özel kartlardan Gold Leon çıktı.
Ama hep Shelly çıkıyor. O Leon ilk defa mı çıktı?
Evet, Leon geçen seferki seride de yoktu.
O zaman onu da ikra koleksiyonuna koysun.
Aynen. Geçen seferki seride de yoktu o.
Koyuyordu mu ikra buna koleksiyonu?
Yapıyor ikra koleksiyon. Gold Golem.
Arkadaşlar bana sürekli bu çıkıyor, farkında mısınız?
Özel kartın da serisini yapıyor.
Bana sürekli aynı... Bir şey söyleyeyim mi? Bu seride sürekli aynı kartlar çıkıyor ama.
Arkadaşlar 7. ve 8.
Hep aynı çıkıyor.
serinin ikinci paketini açıyoruz. Bakalım nasıl diye ama büyük
Oo! Ben bunu ilk defa gördüm desem inanır mısın?
neyi?
Poco'nun bu halini.
Resmini değiştirmişler. Var normalde de.
Ben bu resmini ilk defa gördüm.
Göster.
Bakın arkadaşlar, ben bu resmini ilk defa gördüm. Ağzında gül var. Pembeli beyazlı kalpli de gitarı var. Çok beğendim. Ay ben Poco'yu istiyorum. Çok şirin. Bakar mısın? Gerçekten çok güzel.
Aynen.
Ben ilk defa gördüm onu.
Uuu.
Ama sürekli aynıları çıkıyor.
Ne kadar çok aynısıları çıkıyor değil mi?
Sanki aynı kartı sürekli açmışım gibi ya.
Aynen.
Buna çok aynısını koymuşlar. Cimrilik yapmışsın sayın kart üreticisi. Allah aşkına hep aynısı çıkıyor. Lütfen biraz karıştırarak koy. <laughs> Buradan duyuru.
Evet arkadaşlar.
Bu ne ya? Gerçekten hep aynısı çıkıyor.
Niye? Bak Hard Rock çıktı.
O da aynısı. Sürekli aynısı çıkıyor. Niye bilmiyorum.
Ama bunda çok fazla kıyafet var. Diğer kutularda sanki biraz daha azdı. Bunda kıyafet çok.
Evet, bunda biraz evet kıyafet az.
Ama sadece Leon çıktı. Başka özel kart niye çıkmıyor? Çok garip.
Özel kartta da hep Shelly çıktı. Allah aşkına komple Shelly koleksiyonu yapalım.
Yani 7. ve 8. serinin bir kutusu daha yok arkadaşlar. Bu son açılış. Bundan sonra 9. seriyi bekleyeceğiz. Silver El Primo çıktı. Ama bu videoya çok büyük bir like gelirse ve çok büyük istek gelirse bir kutu daha alabilirim. Bir Shelly daha çıktı arkadaşlar özel kartlardan.
Benim burada en beğendiğim o deminki Poco'ydu. Poco'yu beğendim. Özel kartlardan da Altın Leon'u beğendim.
Aa, bir tane daha çıktı. Altın Leon.
Aa, bana da hep Shelly çıkıyor.
Altın Leon dedin, Altın Leon çıktı.
Shelly yakamı bırak Shelly. Shelly yakamı bırak.
Arkadaşlar 150 paket açıyoruz yine. Kart açılışı biraz uzun sürebilir.
Ben bu Poco'ya bayıldım arkadaşlar.
Bir tane daha Gold Leon çıkardım arkadaşlar. Bu kaçıncı Gold Leon? Bir tane Piper çıksın ya. Geçen oyunda Gold Piper gördüm. Çok hoşuma gitti. Kartlardan bari çıksa şurada.
Ben Poco'ya bayıldım ya. Sürekli de bayıldım diye aynısı çıkıyor bana. Sanki bilerek açıyorum.
Bakalım 7. ve 8.
Aa!
seride başka neler çıkacak?
Crow. Gold Crow. Böyle Gold Crow var.
Aa, bana da çıktı senin Poco.
Poco. Çok güzel değil mi ya? Bence çok yakışmış. Bence çok romantik duruyor Poco.
Arkadaşlar tüm kartları göstermeye çalışıyoruz size.
Ha, Sprout. Sprout yine geldi.
Bu videoda biraz uzun olabilir çünkü 150 paket var.
Şunla, şu Sprout'la Pam'in tatil hali var ya. Aslında onu beraber bir araya getireceğim.
Ha, aynen. <laughs> Tatil serisi.
Tatil hani kostümleri değil mi?
Onlar yazın çıkmıştı zaten tatil.
Evet. Shelly'nin mesela ördek... Shelly miydi? Shelly miydi? Ördekli hali.
Evet arkadaşlar, ne kadar kart var serimizde izlemişsinizdir. Ne kadar kart var diye. Bunlar da eklendi. En son Fall Guys kart açılımını yaptık. İzlemeyenler varsa videoların bölümünden onu da izleyebilirler.
Ay izleyin mutlaka. Fall Guys'ın kartlarını ben çok beğendim.
Yok artık ya. Bir tane daha Gold Leon çıkardım.
Fall Guys'ın kartlarını kesinlikle izleyin arkadaşlar. Fall Guys'ın kartları çok renkliydi. Benim çok hoşuma gitti. Çok rengarenkti. Benim çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Fall Guys'ın kartlarını izleyin.
Evet arkadaşlar, 7 ve 8. seride kartları açmaya devam ediyoruz. Porsuk ablanızla birlikte bir sürü daha açılacak kart var. Bir sürü açılacak paket var. Hepsini birden açmaya çalışıyoruz iki kişi olarak. Aa, Sprout.
Fall Guys'ın karakterleri de çok şirin.
Search. Dörtlü kartlar da çok güzel yalnız.
Evet, dörtlü kartlar da güzel.
Allah, açılmıyor.
Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Fall Guys'ın kartlarını izleyin. Ben çok şirin buldum.
Arkadaşlar biliyorum başka kart açılış videoları da istiyorsunuz ama bulabildiğim bütün kartların açılışını yapıyorum. Başka kart yoktu. Sadece tasolar vardı. Tasoların açılışını istiyor musunuz bilmiyorum. Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtin. Taso açılışı da yapabiliriz arkadaşlar. Tasolar da vardı çünkü aldığım yerde. Brawl Stars'ın tasoları da vardı. Başka tasolar da vardı.
Çok fazla arkadaşlar bu seride şu anki kutumuzda çok fazla aynısı çıktı.
Evet, bu kutuda çok çok aynısı çok çıktı.
Diğer açtığımız kutuda bu kadar aynısı yoktu. Bunda aşırı derecede aynısı çıkıyor.
Aynen, onda biraz daha farklı. Bunu
Resmen başka karakter çıkmıyor. Sürekli aynı aynı aynı.
firma neden böyle ayarlıyor bilmiyorum. Hep aynı kartlar. Ben açtığım bütün kartları göstermeye çalışıyorum.
Evet. Ay, hiç şey yapar insan ya. Bir ondan bir ondan bir ondan karışık karışık koyar. Ha, iki defa farklı bir kart çıktı. Bu çıkmış mıydı? Çıkmamıştı değil mi bu kart iki defa?
Az.
Arkadaşlar Paso Shelly Gold çıkıyor. Özel kart olarak. Gümüş serisi bir de daha az biliyor musunuz arkadaşlar? Altın serisi daha çok çıkıyor.
Ah dedim bak, Gold Cherry çıktı.
Gold çok çıkıyor. Değil mi?
Gold Piper bekliyorum ben.
Gold daha fazla.
Gold Piper çıkarsa bir de güya özel seri 61'e kadar, yani 61 farklı kart var ama bize herhalde şu ana kadar 3 farklısı çıktı.
Gümüş hiç çıkmıyor. Gümüş daha az.
Shelly, El Primo ve Leon çıktı. Başka da bir farklı Gold çıkmadı yani, Gold serisi veya başka bir seriden.
Bence emin 3 tane değil miydi ya geçen sefer? 3 tane miydi?
Yok, 2 tane hep aynıları çıktı.
Ama bir tane gümüşler çıktı ya bir de. Bir de gümüşlerimiz çıktı bizim. Öbür serimizde bir de gümüşler çıktı.
Evet.
Bunda hiç gümüş çıktı mı? Çıkmadı değil mi bunda?
El Primo var sadece. Bakalım başka neler çıkacak 7 ve 8.
Arkadaşlar artık eskiden Joker çıkıyordu ya işte Joker tişört falan filan.
seriden.
Artık kutulara Joker koymuyorlar.
Aynen. Biz herhalde 30 kutu açtık. Hiç Joker çıkmadı.
Bir de zaten kutuda da yazmıyor. Önce kutuya yazıyorlardı Joker çıkacak, Joker var şu falan.
Heh.
Kutuda artık Joker yazmıyor.
Artık Joker'den ümidinizi kesin dediler galiba.
Aynen. 7. 8. seriyi zaten birleştirmişler.
30 tane kutu açtık. Bir tane Joker çıktı.
Bir de özel kart yazıyor sadece. Joker yazmıyor.
Şey yazıyor sadece. Yazıyor. Karta kadar tamamla, Joker'deki hediyeyi kazan. Joker çıkmıyor ki hediyeyi kazanalım.
Hep aynı kartlar çıktı arkadaşlar. Şu anki kutumuzda.
Allah, ne yaptın?
Bu seriden bir tane daha açtık. Onda bu kadar aynı çıkmadı ama.
Arkadaşlar 7 ve 8. seri hakkında sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Daha önceki videoya yorum attınız. Hiç kanalımızda bu tarz videoları izlemeyen arkadaşlar varsa yorum atabilirler. Onların da fikrini merak ediyorum. Ayrıca bu kartları çok izliyorsunuz, çok seviyorsunuz. Ben de sizin için bu kartları açıyorum. Lütfen sizce bir abone ol yaparsanız, abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınlarımız var.
Canlı yayınlarımız devam ediyor. İstediğiniz oyunları canlı yayında oynuyoruz. Ve canlı yayınlarda bir tane daha şey çıktı.
Hayır, Gold Leon çıktı bana ekranın bir tane.
Silver El Primo.
En sevdiğiniz karakteri yorumların altına hadi yazın bakalım. Kostümüyle beraber ama. Kostümüyle beraber yazın. En sevdiğiniz karakteri yorumun altına. Aa, Tara. Bu Tara bana bir türlü çıkmadı arkadaşlar. Tara istiyorum ama çıkmıyor bana.
Bakalım başka neler çıkacak. Ben de sizler gibi merak ediyorum arkadaşlar ama sanırım bu kutuya hep aynısını doldurmuşlar. Poco.
Ben Sprout'un da yazlık halini çok beğendim.
Arkadaşlar bu kartlar El Primo mu?
Aa Kadir bak şey çıktı. Gümüş El Primo.
Ha. Arkadaşlar bu kartlardan bol bol açtık. Açmaya da devam ediyoruz. Eğer isterseniz daha fazlasını da açarız. Bakalım 9. seri çıkar çıkmaz 9. serisinde alıp açacağız arkadaşlar. Ama siz kanala abone olmanız gerekiyor artık. Artık abone sayımızın yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha fazla kart açılışı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizce Leon'un lollipopu neyle? Bence lollipopu neyle olsun?
Elmalı bir yerde yeşil görmüştüm böyle.
Bence şeyle. Ne diyorlar? Bu bom sakızlar var ya, pembe sakızlar. Frutti. Frutti sakızlı. Fruttili yani karışık meyveli. Sizce neyle? Hadi fikirlerinizi yazın.
Evet, daha kartımız var mı? Çok mu? Az mı?
Aa, bu, bak ha, bu boğuymuş. Bakın size ara ara sorular soruyorum kart açarken. Yorumlara cevaplarımı bekliyorum. Bakalım.
Evet arkadaşlar, kart açılışımız devam ediyor. Sanırım az kalmış olabilir. Çünkü hemen hemen çoğunu açmışız. Dilara ablanızla birlikte kartlar hakkında yorum yaparak açıyoruz arkadaşlar. Fikirlerimizi söylüyoruz. En azından alacak arkadaşlara fikir olsun. Tabi sizlere farklı kartlar çıkabilir arkadaşlar. Bazıları yorumlarda şey yazmıştı. Abi ben de kutu aldım, bana şunlar çıktı falan diye farklı kartların çıktığı da oluyor. Biz kutuyu alıyoruz, içinde ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bizim şansımıza bunlar çıkıyor. Biz de size gösteriyoruz. Henüz bir joker falan bir şey görmedik. 7 ve 8. seride, hatta 6. seride bile görmedik. Sadece Kart Savaşları serisinde joker gördük. Onda da tişört çıktı ve tişörtümüzü gidip almıştık. Çok kaliteli ve güzel bir tişört değil ama Tişörtümüzü gittik aldık. Onu söyleyeyim. Hatta bir canlı yayında göstermiştik diye hatırlıyorum tişörtümüzü. Eğer evet, kalitesi çok kötü bir tişörttü.
Kalitesi hiç güzel değil.
Ama sonuçta Joker mi çıktı derseniz evet, Joker'den bir hediye çıktı sonunda.
Rengi falan az.
Şuralarda kartlar var.
Sizce en iyi yaz tatili kostümü hangisinin? Hangi karakterin? Hangi savaşçının? Hadi yazın onu da. Bu da size 3.
Silver El Primo.
sorum oldu. 3. soru. Bence en güzel kıyafet yazınki Pem'inki güzel.
Açılmak bilmiyor. Oo, Gold Leon. Dut, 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 dut. Var burada bak bir tane. Al.
Ha.
Evet arkadaşlar, toplamda 150 paket. Gördüğünüz gibi internette de böyle satılıyor. 150 paket içinden 450 kart çıkıyor yani.
Aa, farklı çıktı. Bakın Mortis.
El Brown.
Evet.
El Brown'u ben de çok seviyorum.
Ayıcık. Burada Paddington.
Kulübümüzde olan arkadaşlar var. El Brown'u olan arkadaşlar. Çok tatlı duruyor. Başka kart kaldı mı diye bakıyoruz. Arkadaşlar 7 ve 8. seride evet şurada birkaç tane var. Şu var. 7 ve 8. seri kart açılışımız yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala like atıp abone olmadıysanız arkadaşlar beni üzersiniz. Cidden bu kartları sizin için gidip buluyorum. İnternette satılıyor arkadaşlar bu kartlar ama biraz sanırım 45 lira civarı bir fiyatı var internet üzerinde. Ama alır mısınız almaz mısınız bu size kalmış. Biz kartların bütün açılışını ve içinden çıkan kartları gösterdik arkadaşlar. İçi dışı böyle kartların. Dörtlü kart olarak çıkıyor. Nasıl oynandığını merak eden arkadaşlar varsa diğer videolarımızda gösterdik. Kart ile oynadığımız videolar var. Muhammed Selim'le birlikte kart oynanış videosu çektik. O videodan bakabilirsiniz nasıl oynandığına, eğer oynanışını merak eden arkadaşlar varsa. Ve istediğiniz başka kart açılış videosu varsa onları da yazın arkadaşlar. Bir arkadaşımız Kafa Topu 2 istemişti ama kartlarını bir türlü bulamadık. Eğer bulursak onları da çekeriz. Buradan devam ediyorum. Diğer arkadaşlara da selam söylüyorum. İzleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar aradığımız kadarıyla başka kart çıkmamış. Gold ve şeyleri mi birleştiriyorsun?
Onları gösterdim.
Evet, koskoca kutudan çıkan Gold ve gümüş serisini gösterelim. Yani özel seri kartları gösterelim size arkadaşlar hemen. Şöyle gümüş El Primo, Gold Shelly ve Gold Leon çıktı bu kutudan.
Özel kartlar onlar.
Farklı olarak sadece bunlar çıktı arkadaşlar. Bir gün size yine yaptığımız koleksiyonun videosunu çekeriz. Şimdilik videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri mutlaka ama mutlaka açın. Canlı yayından haberiniz olur arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.